Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hiç iyi değil yani. Demek istediğim bunu.
Düzelebileceğini düşünüyor musunuz?
Ekonominin yani buyur.
Düzelebileceğini düşünüyor musunuz?
Yok, hayır hayır. Ne düzelecek? Bundan sonra katiyen düzelmek mümkün değil.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Buyur.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Mevlana, Kocasinan.
Kocasinan Belediye Başkanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben iyi düşünüyorum. İşi rast gelsin. İyi bir yani insan.
Ne tür faaliyetlerinden memnunsunuz belediyenin?
Yani hizmetlerinden dolayı, yani demek istediğim hizmetlerinden dolayı köyde bir telefon olsa dahi gidiyor yani. Öyle bir insanlar yani.
Peki Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii tabii.
Peki teşekkür ederim.
Ahmet Çolak Bayraktar'a vermek şeyini ben onu da destekliyorum bilhassa.
Teşekkür ederim. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani sürekli diğer ülkelere göç vermek durumundayız.
Düzelebileceğini düşünüyor musunuz?
Hayır.
Peki Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Zincirli'de yaşıyorum.
Nereye bağlı?
Talas'a.
Talas Belediye Başkanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Talas Belediye Başkanı hakkında. Yani fazla zaten buraya geçici olarak geldiğim için fazla şey etmiyorum ben.
Nasıl buldunuz Kayseri ve Talas'ı?
Kayseri çok güzel. Yani memleket olarak çok güzel ama yani Türkiye'nin neresine gidersen git yani hep aynı ekonomik açısından bütün şeyler vatandaşlarımız çok şikayetçi.
Peki döviz fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Döviz fiyatları hakkında yani hiç olumlu cümleler kuracak şu an yani durumda değilim.
Peki teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çalışan için iyi değil aslında.
Düzelebileceğini düşünüyor musunuz?
İnşallah düzelir ama şu an için umudumuz yok. Yani benim de elimde imkanım olsa iki tane oğlum var. Kirada oturuyorum. Yurt dışına göndermek.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediye Başkanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben değişimden yanayım. Kim olursa olsun bana kalsa muhtar bile 4 senede bir değişsin. Her zaman değişiklik, rekabet iyidir diye düşünüyorum.
Peki ne tür faaliyetleri görmek isterdiniz Melikgazi Belediyesi'ne?
Aslında faaliyetimiz yok. Yani işten başka düşüncemiz yok. İş, ev. Yani sosyal faaliyeti çalışan için diyorum. İşveren için belki mükemmel konumdadır Kayseri. Gelişiyordur. Zengin bir daha zengin oluyordur ama bir çalışan, bu kim olursa olsun, maaşlı çalışanlar için, özellikle gençlerimiz için hayat gerçekten zor. Yani evlenmesi için, işte okuması için. Bugün benim çocuğum şimdi okusa, ikisi de şimdi 16-17 yaşındalar. Üniversiteye nasıl okutacağım? Bana biri açıklama yapsın yani.
Teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında hiçbir şey düşünemiyorum. Sıfır. %0.
Peki sizce düzelir mi?
Asla düzelmez. Daha kötüye gidecek.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediye Başkanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Melikgazi Belediye Başkanı hakkında hiçbir şey düşünemem.
Görmedim bir faaliyetini hiç görmedim ama il başkanı güzel çalışıyor.
Ne tür faaliyetler görmek istersiniz?
Ya tabii ki mahallem Sinan Kent Mahallesi. Koca Sinan yarıya kadar yolu yaptı. Yarıdan sonrası Melikgazi'ye ait olduğu için yapmadı.
Peki Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmem lazım.
Peki, teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pahalı, her taraf pahalı abla.
Düzelebileceğini düşünüyor musunuz?
Zannetmiyorum, böyle giderse daha kötü olacak.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Melikgazi Belediye hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Şey, kazanamazlar bunlar herhalde AK Parti.
Belediyeden ne tür faaliyetler görmek istersiniz?
Vallahi görmüyoruz ki, temizlik hiç yok. Hiç bakım yok köylerde.
Hangi köyde yaşıyorsunuz?
Mimar Sinan Mahallesi. Evet.
Peki Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Evet.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi kişiye göre değişiyor. Yani bakıyorsunuz yokluk var ama trafiğe çıkıyorsunuz. Hele akşam saati ise gidecek yer yok. Mazot pahalı ama dediğim gibi herkes bireysel araca binmekten çekinmiyor.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
İldem.
Melikgazi Belediye Başkanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence güzel çalışıyor. Kayseri'nin 2-3 belediye başkanı da güzel çalışıyor diye düşünüyorum.
Ne tür faaliyetlerinden memnunsunuz ya da başka neler görmek istersiniz belediyeden?
Mesela en basit şu altımda olan bisiklet. Güzel bir uygulama diye düşünüyorum. Bu gibi şeylerin biraz daha çoğalması, mesela mahallenin bütün, şehrin bütün yerlerine dağılmasını istiyorum. Bir de böyle aktiviteler düzenliyorlar. Onların biraz daha sık olması, ne bileyim yani halkı biraz daha motive ediyor diye düşünüyorum.
Peki Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünür müsünüz?
Evet.
Teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında ben yurt dışından geliyorum, Almanya'dan. Bizim buradaki vatandaşlarımız ağlıyor. Ama bir Türkiye'de pahalılık yok. Almanya'da da pahalılık var. O yüzden şöyle bir bakıyorum, çarşıdayım şu an. AVM'ler ağzı beraber dolu. Lokantalarda yer yok. Diyor neden hem ağlıyorsunuz hem lokantalarda dolu. Diyor ki yemeyelim mi? Tamam yiyelim ama devletimize de suç bulmayalım. Şimdi devletin de bir suçu yok.
Peki döviz fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tamam döviz 30 lira olabilir, 29 lira olabilir ama öncelikle bizim Türkiye'miz önemli. Bizim için döviz veya 30 lira olmuş, 40 lira olmuş hiç önemi yok. Önce benim vatanım sağ olsun, dik dursun.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Kayseri bu geldiğimde biraz belediyelerde biraz çalışma durumu biraz sıkıntılı gibi.
Ne tür eksiklikler var sizce?
Çevre temizliği, çim biçme, yani mahallemize bakarız biraz sıkıntı var. Melikgazi. Ama Mustafa Palancıoğlu Başkanım da çok çalıştığına eminim. Bu yağmurdan dolayı bir sıkıntı olduğunu söylediler. O yüzden hepsine de başarılar diliyoruz yani.
Peki geçen senelere oranla bu sene Kayseri'de ne gibi eksiklikler var sizce?
Vallahi geçen sene de geldim de fazla kalmadığım için bu seneki eksiklikler işte bu çevre temizliği falan işte o yüzden.
Peki, teşekkür ederim. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Haydi hiç olmadı sorduğun soru. Önce kendine soracaksın. Ekonomi nasıl? Geçinebiliyor muyum? Geçinemiyor muyum? Yani şu an ekonomi kötü. Ben yurt dışından geldim buraya. Şimdi anlatıyorlar işte Avrupa şöyle, Avrupa böyle. Külliyen yalan. Külliyen yalan. Şimdi ben geliyorum burada 100 dolar bozduruyorum veya 100 euro bozduruyorum. 2 gün, 3 gün burada istediğim gibi harcıyorum. Şimdi görün dışarıda gezen bir sürü insan var. Çoğu boş. Görüyorsunuz emeklileri, çalışanları, çalışmayanları. Herkesin alım gücü sıfır burada. Herkesin alım gücü sıfır. Ha böyle iyi mi? Daha kötü olsunlar. Daha kötü olsunlar. Niye? Adam değiştirelim dendi. Hiç kimse yanaşmadı. Hiç kimse yanaşmadı.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Kayseri berbat. Hepten bitmiş. Yani çok şey eksik.
Neler eksik sizce?
Yani ekonomi yönünde çok şey eksik burada. Çok şey eksik burada. Örneğin ben 3 ay önce buradaydım. Ulaşıma 3 ayda %400 zam gelmiş. %400. Yani buradan işte terminale gidip gelmek atıyorum. Şimdi oradan geliyorum. 16,5 lira. Önceden 7 liraya gidiyorduk büyük ihtimal veya 5,5 liraya gidiyorduk öyle tahmin ediyorum. Ama şimdi o şekilde. Ha çevre düzenlemesi göstermelik her şeyi. Her sene kaldırımları yeniliyoruz. Kimler alıyor bu parayı? Yani şimdi bu kaldırımın nesi var? Taşı değiştiriyoruz. Ali'den alıp Veli'ye veriyoruz. Yani milletin cebindeki parayı alıp bir başkasına vermenin bir mantığı var mı? Yok. Sivas Caddesi'nin taşı geçen sene değişti. Şimdi gene değişiyor.
Peki sizce Kayseri'de geçen senelere oranla bu sene ne gibi farklılıklar var?
Yani geçen sene insanların alım gücü daha iyiydi. Ekonomik anlamda söylüyorum. Bu sene daha kötü. Ha, geçen sene ne iyiydi? Her şeyin alım gücü daha iyiydi bana göre. İnsanlara göre de böyledir eminim ama insanlarımız, çok özür dilerim buradan herkesten. Aziz Nesin'in söylediği bizim insanımız %90'ı, %60'ı aptal. Çok özür dilerim. %90 aptal.
Peki teşekkür ederim. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi, euro arttı mı, dolar arttı mı, sterlin arttı mı, zam geldi mi, ekmeğe de zam geliyor, una da zam geliyor, şeye de zam geliyor. Ama aşağı indiği zaman, borsalar aşağı indiği zaman, şeyler aşağı indiği zaman, altın aşağı indiği zaman her şey ucuzluyor.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediye Başkanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Melik Gazi serbest bölge aldı. Şimdi serbest bölgenin başkanlığını yapıyor. Orayı yolları çevre yolu yaptı. Güzel yol yaptı. Battalgazi Mahallesi'nin kentsel dönüşümünü çok güzel yaptı. Çok
Peki Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey tekrardan aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
evet.